Bizde bir hafızasızlık yaratmaya çalışıyorlar. Sanki daha önce adı DEM olmasa da sürekli partilerimizi kapattıkları için önceki dönemki partilerimizin kazanmış olduğu belediyelerde ürettikleri sanki yokmuş gibi. Atanan kayyum sadece belediyelerde hırsızlık, çalma çırpma yapmıyor. Aynı zamanda bir hafızayı yok etmek istiyorlar ve sanki öyle bir pratik deneyim, öyle bir hafıza yokmuş gibi davranmaya çalışıyorlar. Bizler 31 Mart'ta öyle bir hafızayı öyle bir şekilde canlandıracağız ki gerçekten ne yapacaklarını şaşacaklar. Kadın iradesi sandıklardan belediyelere yansıyacak ve bunu görecek herkes gerçekten. Kayyum rejimiyle demokrasi düşmanları bu sisteme son vermek istediler. Belediyelerimizin kayyum öncesi icraatlarını gerçekten yok saymaya çalıştılar ama nafile. Bizim yarattıklarımızla toplumun hafızası hiçbir şekilde yarattıklarımız toplumun hafızasından hiçbir şekilde silinmez, silinemez. Ha bu arada unutmadan şunu söyleyeyim. AKP Genel Başkanı dünkü konuşmasında şöyle bir söz sarf etmiş. İktidarımızda belediyeleri siyasi rengine göre ayırmadık. Bizi siyasi rengimize göre ayırmamış. Ben soruyorum AKP Genel Başkanı'na, kayyımları uzaylılar mı atadı? Kayyımlar uzaydan mı geldi? <laughs> Belediyelerimize kayyım atayan onlar değilmiş gibi konuşuyorlar. Halkın siyasi tercihlerine saygı duymayan onlar yalan söyledikleri zaman inanın yüzleri kızarmıyor. Çünkü bu onların gerçek yüzü. Merak etmeyin değerli arkadaşlar. Sandıktan çıkan HDP'nin rengine tahammül etmeyerek kayyım atayan bu zihniyete karşı bizler 31 Mart'ta kazanacağımız büyük zaferle yanıt olacağız. Onların yalanları 31 Mart'ta sandıklardan geri dönecek.